Botoksun en önemli özelliği ne zaman yapılması mantıklıdır? Mimik kırışıklıkları oluşmaya başladığı anda yapılan botoks, ilerleyen dönemde bu kırışıklıkların vücudumuzda olması, cildimizde olması ihtimalini ortadan kaldırır. Eğer botoks uygulama süresi mimik yapmıyorken dediğimiz bölgelerde kırışıklık oluşma sürecine geldiyse, botoks bu kırışıklıkların tümünü ortadan kaldırma konusunda bir miktar yetersiz kalabilir. Çünkü demin söylediğimizin özeti olarak söylenmesi gereken en temel şey, botoks indirekt bir uygulamadır. Siz söz konusu kırışıklıklara neden olan kasa etki edersiniz. Bu kasların eyleminde bir miktar baskılanma olur. Buna bağlı olarak da bir iyileşme meydana gelir. O yüzden de botoks uygulaması iyi yapıldığı takdirde dışarıdan algılanmayan, bir şey enjekte edildiği anlaşılmayan, eskisi kadar belirgin olmasa da mimik kullanımının yine olası olduğu, kişilerin bu iyilik halini işte iyi uyudum, kremimi değiştirdim <laughs> şeklinde ifade edebileceği bir uygulama olması botoksun en büyük avantajını oluşturuyor. Yan etkiler özellikle istenilenin dışında yer çekiminin etkisine karşıt davranan, yani yüzümüzü yer çekimine karşı kaldıran kas gruplarına etki ettiği takdirde istediğimiz amacın tam tersi olarak düşmeler şeklinde ortaya çıkıyor. Ama bu e, yan etki e, ilerleyen uygulama teknikleri ve e, iyi botoks profesyonellerinin, iyi botoks uygulayıcı hekimlerinin artmasıyla son derece minimumlar seviyesinde olduğu söylenebilir. E, bu açıdan düşünüldüğü zaman kişilerin son derece güvenli bir şekilde bir öğle arasında on beş dakika süre içerisinde gerçekleştirebileceği ve çok kısa sürede de faydalarını görebileceği bir uygulama olması önemlidir. E, genelde yine altını çizmek gereken şey, korkuların aksine botoks maddesi vücut içerisinde ne tür bir metabolizmaya uğradığından, vücuttan nasıl atılacağına, etkisini nasıl oluşturacağına kadar tıbbın son derece yoğun incelemiş olduğu ve belki de vücut içerisinde kullanılabilecek en anlamlı ve güvenli yabancı cisim olduğu söylenebilir.